Kıymetli takipçilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Son dakika haberleriyle yeniden birlikteyiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açıp yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. ABD'ye tepki. Pakistan Başbakanı İmran Han, ABD yönetiminin Afganistan'da işleri gerçekten berbat ettiğini söyledi. İmran Han, ABD'nin Afganistan'da önce askeri bir çözüm aradığını, ardından zayıf bir pozisyondayken Taliban'la siyasi uzlaşma sağlamaya çalıştığını belirterek Washington yönetiminin Afganistan'da işleri gerçekten berbat ettiğini söyledi. Han, ABD'nin PBS televizyonuna verdiği demeçte ABD'nin önce Afganistan'da askeri bir çözüm için uğraştığını, bunun mümkün olmadığını anladığında pazarlık gücünün zaten ortadan kalkmış olduğunu belirtti. ABD'nin zayıf bir pozisyondayken Taliban'la uzlaşma sağlamaya çalıştığını hatırlatan Han, Washington yönetiminin Afganistan'da işleri gerçekten berbat ettiğini ifade etti. Han, Afganistan'da siyasi çözüm için uygun zamanın 150 bin NATO askerinin ülkede bulunduğu sıralar olduğunu vurgulayarak NATO'nun gücünü 10 bine kadar düşürdüğünü, birliklerin ülkeden çıkması için tarih verildiğini, Taliban'ın ise bunu bir zafer olarak gördüğünü anlattı. Pakistan Başbakanı Han, bu sebeple Taliban'dan taviz vermesini istemenin şu an çok zor olduğunu dile getirerek Afganistan için en iyi çözümün kapsayıcı ve tüm farklı tarafları bünyesinde bulunduran siyasi bir uzlaşı olduğunu kaydetti. Afganistan'da uzun süreli iç savaşın Pakistan için daha fazla mülteci anlamına geldiğini belirten Han, ülkesinin ekonomik durumunun başka bir mülteci akınını kaldıramayacağını vurguladı.